Arkadaşlar buradan Joker çıkartacağız. Joker çıkartmaya çalışacağız ve o hesaptan çıkış yapacağız. Sizin için. Şöyle Joker çıkartacağız. Bedava nasıl Joker çıkartacağız? Bedava bir sürü Joker çıkar. Hiç aktarmayacağız. Bazı Joker oyuncuk istiyor ya. Abartıyorlar. Bazı Pams istiyor. O da bana verecek. He, alanın Pams'ı Joker mi verecek? Çok sevdim ha. Hı hı. İlk önce bir çark çevirek. Belki elmas çıkar. Ben bir gidip yumurtalardan alayım. Elmasımız 70 mi kaldı? 70 kalacak. 70 elması zaten 15 elmas ihtiyacımız olacak. Bir hesaptan çıkış yapıyoruz. Bir tane alacağım bu sefer. Aa, arkadaşlar bu video konusu Joker değil de yeni gelen pet. Direkt 5. seviye yapmadan bizim bir taktiğimiz var. O taktikle yapacağız. Şöyle. Yeni gelen petten parlak yapacağız. Gülen paket veya neydi onun adı? Bakın arkadaşlar dünyada satılıyorsa buraya giriyorsunuz, şans bilgisi ve alıyoruz. Buradan böylece açabiliyoruz. Tek gülen paket çıktı. Kaç elmas? 15 var. Bu arkasından ne çıkartıyor?
Ben aldım bu peti. Aa, canavar karı. Yeni gelen petten çıkartacağız. Bu video birazcık fazla uzun oldu. Bir yarım saat olacak. Panik yapacaksak. Çok oradan ödümü koparttım. Burada alabiliriz. Ben veriyorum. Beşinci seviye olmasa da verilir. Ben nasıl telefonu? Baba.